Ay aslında mobilyaları da almak lazımdı ya. Neyse artık boşandıktan sonra haciz ettiririm. Yani. Keşke daha büyük bir valiz olsaydı.
Hayırdır Nihale, tatile mi çıkıyorsun sen?
Vallahi göründüğü gibi değil Kubat'ım.
Ulan göründüğü gibi değil de niye tırsıyorsun yalancı dolma? Boşalt bakayım şunu.
Ben daha yeni doldurduydum gerçi.
Boşalt sen boşalt, ben dolduracağım Nihale, merak etme. Keşke daha büyük bir valiz olsaydı.
Ben de onu dediydim. Dedim ki keşke daha büyük bir valiz olsaydı dedim. Ya.
Canını sıkma Nihale, bir sonraki tatile daha büyük bir valizle gidersin. Ben sana daha büyük bir valiz ayarlarım, öyle gönderirim seni, hiç merak etme.
Değil mi? 3 valiz falan. Evet.
Değil mi?
3 tane.
Şimdilik bununla idare edelim.
Edelim yani. Kubat! Kubat ne yapıyorsun? Kocacığım ne yapıyorsun? Allah seni kahretmeye Kubat. Kubat ne? Kubat.
Nihale bak.
Şerefsiz, sevimsiz adam.
Ayaklarını kırarım, al içeri onları. Heh. Bak.
Allah seni kahretmesin Kubat. Boğuluyorum.
Hoş geldin Nihale, nasıl geçti tatilin? Eğlendin mi? Yanmışsın.
Cennette miyim? Yok. Allah cezanı verecek Kubat.
Allah cezamı elbette bir gün verecek ama şu anda seninkini veriyor galiba Nihale. Kalk kalk kalk, bu kadar uyuşukluk, bu kadar tatil yeter. Kalk güzel bir kahvaltı hazırla. Acıktım öldüm açlıktan yokluğunda ya.
Ha, öldün mü? Nerede? Nerede o günler be? Ben de nerede gezer o şans? Of! Yardım etsene gerizekalı!
Nihale sen galiba bugün de böyle bon çantada tatil yapmak istiyorsun. İstersen küçültürüm çantayı da seni de. Kalk hadi.
Allah cezanı versin senin. Bak öküz bile demek istemiyorum çünkü hayvanlara hakaret olur. Neydi belirsiz mahlukat? Çıkamıyorum, yardım etsene.
Edeyim Nihale, o kadarcık insafım var. Gel.
Git, git zekalı.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.